Merhaba arkadaşlar, Easy Analytics kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle çok kriterli karar verme yöntemlerinden analitik ağ sürecini birlikte ele alacağız. Ve e, analitik ağ sürecinin işlem basamaklarını, e, nasıl bir yöntem olduğunu beraber öğreneceğiz arkadaşlar. Burada analitik ağ sürecindeki amacımız yine hiyerarşi sürecindeki gibi kriterlerin, karar değişkenlerinin önem ağırlıklarının hesaplanmasında kullanıyoruz. Buradaki işlem basamaklarına bakarsak analitik hiyerarşi sürecinden biraz daha fazlaca işlem basamağı var. Hatta e, eğer kriterler arasındaki bu ağ yapısını oldukça fazla sayıda e, kullanırsak, elde edersek işlem basamaklarımız e, hiyerarşi sürecine göre uzamakta. Hızlıca işlem basamaklarının ne olduğuna bakalım. Öncelikle karar problemimizi ortaya çıkarmamız lazım. Daha sonra bu karar e, problemimizdeki değişkenler arasındaki ağ yapısını elde etmemiz lazım. Bu ağ yapısına göre bir etki influence matrix. Influence matrix'teki bu birbirini etkileyen kriterler arasındaki ikili karşılaştırmalarla birlikte bu ikili karşılaştırmalar sonucu elde ettiğimiz kriter ağırlıklarının etki matrisini ele alarak bir süper matrise dönüştürülmesi, süper matrisin ağırlıklandırılması, daha sonra normalize edilmesi ve daha sonra da limit süper matriksin elde edilmesi şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar. Peki analitik ağ süreci nedir? Analitik ağ süreci kriterler ve alt kriterler arasındaki e, ilişkileri bir ya e, bir ağ network yapısı içerisinde ele alıyor. A E P'den klasik farkı A E P lineer bir yukarıdan aşağıda aşağıdan yukarı bir e, çözümle bunu yaparken A N P bir ağ yapısıyla bunu elde ediyor. Yani non-lineer olarak de değerlendirdiğimiz problemlerin çözümünde kullanılıyor. Gördüğünüz gibi analitik hiyerarşi sürecinde benim amacım kriterlerim, alt kriterlerim şeklinde devam ediyordu. Ağ sürecinde de kriterler arasındaki ilişkiler birbirlerini etkileme düzeylerine göre değişmekte. Peki bu ilişkiler, bu ağ yapısı ne diye düşünürsek belli başlı ter, terimler var. Bu terminolojileri bilmekte fayda var. Source dediğimiz zaman örneğin bir e, komponenta ya da bir e, kritere herhangi bir ok girmiyorsa örneğin C bir, bu source'tur. Ya da bir kriterden herhangi bir ok çıkmıyorsa bu sink'tir. Ya da bir kritere hem bir ok geliyor hem de bu kriterden bir ok çıkıyorsa bu transient'tir. Örneğin C beş, C iki gördüğünüz gibi hem ok çıkıyor hem ok giriyor şeklinde. Eğer bir kriterden çıkan ok gene kendisine dönüyorsa burada bir loop oluşturuyor. Bunlar componentlar olarak adlandırılıyor. Bir de ilişkilere bakacak olursak eğer inner dependent dediğimiz zaman eğer kriterler e, arasında bu kendini etkiliyorsa, yani bir loop oluş, oluşuyorsa eğer, örneğin C ikide gördüğümüz gibi C iki yine dönüyor, kendisini etkiliyor. Bu inner dependency. Eğer bir kriter başkasını etkiliyorsa e, gördüğümüz gibi yine C iki örneğin C üç ile arasında bir ilişki var ya da C bir ile arasında bir ilişki var. Yani bir dışsal bağımlılık, outer dependency mevcut. Yani bir e, kriterde hem inner hem outer dependency olabilir ya da feedback. Örneğin C ikiye yine baktığımız zaman e, feedback'te bir kriter e, diğerini etkiliyor ve bu etki karşılıklıysa, yani ok iki yönlüyse burada da bir feedback mekanizması oluşmuş oluyor. Yine bir kriter bu üç e, bağlılığa da, bu üç ilişkiye de sahip olabilir. Bir örnek bir e, problemi ele alacak olursak eğer, bir tedarikçi seçim problemi, üç ana kriter ve e, ona bağlı alt kriterler var. Tamamen e, afaki olarak ortaya koyduğum bir model. Herhangi bir e, gerçekliği yansıtmamakta. Hızlıca literatürden aldığım değerler, e, kriterlere göre oluşturduğum bir problem. Gördüğümüz gibi problemimizdeki ilk katman amacımız, benim bir tedarikçi seçmek istiyorum. Alt e, sekmede ise ikinci katmanda ana kriterler, üçüncü katmanda ise alt kriterlerim mevcut. Analitik hiyerarşi sürecinde e, süreciyle problemi çözüyor olsaydım eğer ben e, buradaki ana kriterler cost, lojistik ve diğer kriterler bir tedarik seçimini etkileyecekti. Yani ben bunları, ana kriterleri kendileriyle karşılaştıracaktım. Daha sonra her bir ana kritere ait alt kriterleri de, örneğin purchasing cost ile maintenance cost'u karşılaştıracaktım. Delivery ile packaging'i karşılaştıracaktım. Ee, diğer şeyinde de bu üçünü karşılaştırıp daha sonra e, yukarıdan aşağıya doğru bir ağırlıklandırma elde edecektim. Ama analitik network sürecinde buradaki per, e, delivery örneğin purchasing cost'u etkileyebilir. E, ya da packaging maintenance cost'u etkileyebilir. Dolayısıyla network structure dediğimiz zaman bunu analitik hiyerarşi sürecinden ayıran nokta burası. Analitik hiyerarşi sürecinde bu etki örneğin packaging e, purchasing cost'u etkiliyorsa bu etki lojistik ve cost ana kriteri üzerinden ele alınmaktaydı. Ama burada bu etki e, alt kriterler arasında da, yani bu hiyerarşiye e, ta uymayan bir yapıda, bu ağ yapısında oluşturuluyor. Peki bir sonraki aşamamız işte bu etki matrisi, bu okların nereden nereye gelip gittiğiyle alakalı bir e, sonuç. Dolayısıyla ben neyin nasıl etkilediğini ortaya çıkarmam gerekiyor. Gördüğümüz gibi satırlar ve sütunlar benim kriter ve alt kriterlerimin e, olduğu bir matrix. Bu matrixte sütunlar, e, satırlar etkileyen, sütunlar da etkilenen kriterlerdir. Bu e, ağ yapısını uzman görüşleriyle, mülakatlarla, çeşitli yön, e, kalitatif yöntemlerle veya DEMATEL yöntemiyle, bu da kanalımızda videolarda mevcut, bu ağ yapısını ortaya çıkartabiliriz. Burada yine ben rastgele e, yerleştirdiğim bir ağ yapısı. Örneğin delivery satın alma maliyetini, taşıma maliyeti satın alma maliyetini etkiliyor. Yani burası etkileyen, burası etkilenen de. Ya da garanti satın alma maliyetini etkiliyor. Örneğin satın alma maliyeti de dağıtımı etkiliyor ya da marka imajını etkiliyor şeklinde düşünebiliriz arkadaşlar bu e, matriksi. Bu matrisi boş olarak koyup etkilerini ya da <clears throat> her bir alt kriteri bir kutu içerisinde alıp okları e, birinden diğerine göre götürterek bu etki matrisini elde edebiliriz. Bu etki matrisini elde ettikten sonra aslında ikili karşılaştırmaları, yani anketimizi nasıl oluşturacağız? Anketimiz tamamen bu etki matrisinin yapısına göre belirleniyor. Burada e, ki önemli olan nokta e, her bir etkilenen kriteri etkileyen ana grubun e, yapısını anlamakta. Örneğin satın alma maliyetini etkileyen maliyet ana grubuna baktığımızda bunu sadece bu etkiliyor. Gördüğünüz gibi bu bir, burası bir grup aslında, paket. Çünkü ana kriter maliyet. Maliyet ana kriteri satın alma maliyetini sadece bu etkiliyor. Dolayısıyla bunu bir ikili karşılaştırması yok. Tek başına etkiliyor. Örneğin lojistik ana kriteri satın alma maliyetini gördüğümüz gibi lojistik ana kriteri altında bulunan e, her bütün kriterler bunu etkili etkiliyor. Dolayısıyla ben bu ikisinin hangi düzeyde satın alma maliyetini etkilediğini A E P anketiyle elde edeceğim. Bunu e, nasıl elde ettiğimize bakacak olursak tedarik seçiminde bunun anketindeki soru birazcık daha değişik A E P'ye göre. Tedarikçi seçiminde satın alma maliyeti düşünüldüğünde bakın etkilenen kriter. Hangi kriter daha önemlidir? Burada delivery ve packaging'i karşılaştırıyorum. Ya da tedarikçi seçiminde satın alma maliyeti kriterini hangi kriter ne derece etkiler?
Delivery, packaging. Packaging beş şiddetinde e, dağıtım delivery kriterini ben satın alma maliyetini düşündüğümde etkiliyor sonucuna ulaşıyorum ve bunu A E P ile çözümünü elde ediyorum. Ve bunu etki matrisi içerisindeki, yani artık süper matriksi oluşturmaya başlıyorum. Bu noktaya yerleştiriyorum. Gördüğünüz gibi tekli olan her yere, x'lere ben bir değerini yerleştirdim. Örneğin burada baktığım zaman cost, maintenance cost'u cost ana kriteri içerisinde sadece bir tane etkiliyor. Ya da packaging'i lojistik ana kriteri içerisinde sadece bir tanesi. Çünkü lojistik ana kriterinin sınırları burası. Packaging'i bir tanesi etkiliyor. Onu, o yüzden bir değerini alıyor. Ee, buraya şimdi çözdürdüğümüz A E P kriterini buraya yerleştirdik. İkinci çözümümüzde ise yine etki matrisinde gördüğümüz gibi diğer kriteri içerisindeki alt kriterler taşımayı etkiliyor. Buradaki ankette de tedarikçi seçiminde dağıtım kalitesinin taşıma kalitesi düşünüldüğünde hangi kriter daha önemli? Marka, burada marka değeri, marka imajı, garanti, eğitim desteği alt kriterlerinin birbiriyle olan ikili karşılaştırmalarını gerçekleştiriyorum. Ve süper matriksimizin içerisinde buraya A H P'den gelen sonuçları yerleştiriyorum. Burada da önemli olan bir nokta tutarlılık indeksinin yine hesaplanması her bir karşılaştırmada ve bu değerin sıfır birden küçük olması. Aynı şekilde gördüğümüz gibi marka imajı, burada maliyet ana kriterinin içerisindeki bütün kriterler marka imajını etkiliyor. Aynı benzer şekilde A E P anketini oluşturuyorum. Marka imajı düşünüldüğünde hangi kriter daha önemlidir sorusunu yönelterek kriterlerin önem ağırlıklarını elde ediyorum. Yine burada marka imajını diğer kriter ana kriteri içerisindeki bu üç kriter de etkiliyormuş. Yine bunların e, A E P çözümünü de alıyorum, yerleştiriyorum. Tutarlılık indeksine bakıyorum. Benzer şekilde maliyet ana kriteri altındaki kriterler eğitim desteğini etkiliyor. Çözümünü yaptırıyorum. A E P çözümünü bu ankete göre. Buraya yerleştiriyorum sonuçları. Yine lojistik ana kriterindeki kriterler de eğitim desteğini etkiliyordu. Burada da çözümünü gerçekleştiriyorum. Buraya yazıyorum. Ve artık ben e, süper matriksimi oluşturmuş oluyorum arkadaşlar. Bu benim süper matriksim.
Burada e, alt kriterlerin karşılaştırmalarını yaptık. Şimdi ise ağırlık matriksini elde etmemiz için ana kriterlerin karşılaştırmasını gerçekleştireceğiz. Yine e, bu ilk sütun, daha doğrusu satırlar etkileyen, bunlar ise etkilenen şeklinde. Sorumuz tedarikçi seçiminde maliyet düşünüldüğünde hangi kriter daha önemlidir? Buradan üç tane zaten kriteri, ana kriterimiz var. Bunların karşılaştırmalarını yapıyorum ve e, buradan A E P'den çıkan sonucu buraya yazıyorum. Tutarlılık indeksine yine bakıyorum. Aynı soruyu lojistik düşünüldüğünde hangi kriter daha önemlidir şeklinde soruyorum. Sonucunu buraya yazıyorum. Aynı işlemi diğer ana kriteri düşünüldüğünde hangi kriter daha önemlidir şeklinde sorup sonucunu buraya yazıyorum. Ve ben e, artık hem ağırlık matriksim hem de süper matriksimi elde etmiş oluyorum. Gördüğünüz gibi süper matris ana kriter, alt kriterleri içeriyor. Ağırlık matrisi ise ana kriterleri içeriyor arkadaşlar. Burada yaptığım işlemlerde e, ana kriterleri alt kriterlerle çarpacağım. Her ana grubu kesişim olduğu ana grupla çarpıyorum. Örneğin burada sıfır iki yüz otuz bir ile cost cost ana kriterinin kesişimi, yani cost cost ana kriterinin kesişimi, bu dört tane hücre. Dolayısıyla bunların her birini sıfır iki yüz otuz bir ağırlığıyla çarpıyorum. Gördüğünüz gibi burası da birdi, burası birdi, çarptım. Veya e, bir örnek daha. Örneğin lojistik ana kriteri ve diğer ana kriterindeki bütün hücreleri sıfır yüz beş ile çarpıyorum. Lojistik ana kriteri gördüğümüz gibi buradaki iki satır. Diğer ana kriteri de üç sütun. Bu bütün buradaki değerleri, gördüğüm değeri sıfır yüz beş ile çarpıyorum arkadaşlar. E, sıfır beş çarpı sıfır yüz beş gördüğümüz gibi. Ya da e, diğer ana kriteriyle lojistik ana kriterinin kesişimi, diğer ana kriter, lojistik ana kriterinin kesişimi içerisinde burada altı tane hücre var. E, etki matrisinden gelen değerlere göre de sadece burası etkileniyor. Bu değerlerin hepsini sıfır yedi yüz seksen beş ile burada gördüğünüz gibi çarpıyorum. Bütün bu işlemi aslında buradaki süper matriksin hepsini yapıyorum. Ben örnek olsun diye bu üçünü gösterdim. Bütün bu kesişimlere göre çarpımı gerçekleştirerek ağırlıklandırılmış süper matriksi elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan sonraki aşamada ise ağırlıklandırılmış süper matriksi alıyorum, normalize ediyorum. Sütun toplamlarının bire eşit olmasını bekliyorum. Burada gördüğümüz gibi ağırlıklı süper matriksin sütun toplamlarını hesaplatıyorum arkadaşlar. Bunların toplamını tek tek aldığım zaman bu maviyle E, renklendirdim. E, turkuazla renklendirdim değerler. Bunları her bir sütundaki kendi değerini bu toplam değerine bölüyorum. Yani sıfır iki yüz otuz bir bölü bir gördüğünüz gibi sıfır bölü bir, sıfır, e, sıfır yüz yirmi dokuz bölü bir ya da sıfır iki yüz otuz bir bölü sıfır üç yüz sekiz şeklinde bu işlemi gerçekleştiriyorum ve ben artık ağırlıklandırılmış süper matriksimi normalize etmiş oluyorum. Şimdi, e, bu çarpım değerlerini tekrarlayabilirsiniz. Artık son işlem basamağı limit süper matriksi. Limit süper matrix aslında benim bir önceki, e, yansıda elde ettiğim ağırlıklı süper matriksin normalize, e, halini alıyorum ve onu sonsuza giden bir K değeriyle, e, üstüne alarak gerçekleştiriyorum. Aslında bu, e, şu matriksten yan yana elli tane, yüz tane matriksin konarak bir matris çarpımı yapılması anlamına geliyor. Bunu elle yapmak çok mümkün değil. Yapabileceğimiz bir işlem değil. Bu K değeri herhangi bir değer ve sonsuza giden bir değer olarak düşünülüyor. Ama teorik olarak şöyle bakabiliriz. Limit matriksi, limit süper, e, ağırlıklandırılmış süper matriksin K üstünü aldığım zaman e, bu limit süper matrix bir stabiliteye ulaşıyor. Stabiliteye ulaştığı noktada, yani buna yüz de desem, yüz elli de desem, iki yüz de desem artık bu değerler aynı şekilde çıkıyor. O yüzden e, yüksek bir sayı gibi düşünebilirsiniz. Ve bu işlemi yaptığımızda sonuçta gördüğünüz gibi bütün sütunlar aslında aynı e, sütunu gösteriyor. Yani stabiliteye ulaşma anlamı da buradan geliyor. Biz herhangi bir tanesini alarak kriterlerin önem ağırlıklarını elde etmiş oluyoruz. Örneğin purchasing cost'a baktığım zaman sıfır sıfır dört yüz otuz bir, maintenance cost sıfır sıfır seksen dokuz, delivery sıfır on bir yetmiş altı. Yani toplamda bire eşit oluyor. Yani yüzlük bir, yüz üzerinden bir puan alıyor, yüzdelik olarak değerlendirebilirsiniz. Bu işlemi de ben MATLAB'de gerçekleştirdim. Farklı araçlarla, yazılımlarla gerçekleştirebilirsiniz K üssünü almak için.